Şimdi arkadaşlarım okuma işlemini yaptık. Okuma işleminden sonra şimdi bir de yazma işlemini yapalım. Önce buraya bir buton getireyim. Getirdim. Bu tamam. Bundan sonraki kısım buraya grup şu O P C server, bakın dikkat edin, aktifde. Hemen bunu kapatıyorum. Bunu on create anında ya da on show olayında ne yapalım? Bunu çalıştıralım. Şurada küçük küçük notlar almıştım. Hemence şu bilgiyi oraya yapıştırayım. Evet. Ne demek bu? D O P C server bir aktivi true yap dedim. Yani O P server'ı aç. Ne anında? Show anında çalıştırıyorum. Bağlantı var mı? Evet, şu anda bağlantı var. Eğer ben bunu false deseydim, bakalım o true değerini görebilecek miydim? Bakın label'daki bilgi olduğu gibi kaldı. Gelmedi yani. O yüzden buradaki true ne oldu? Çalıştı. Evet. Bundan sonraki adımımız ise <clears throat> hazır bir fonksiyon var arkadaşlar. Bunu muhakkak kopyalayacaksınız. Çünkü bunu üreten firma bu şekilde bir fonksiyon tanımlamış. Bunu olduğu gibi kullanacağız. Bunu herhangi bir yere yapıştırabilirsiniz. Şu şekilde. Yukarılarda bir yer olsun. Şöyle bir tanıyalım. Diyor ki burada hangi O P C server'a yazma işlemi yapacaksın? Sonra o grubun adı ne? Zaten hatırlayın, okul diye bir grup oluşturmuştuk. O P C server'ımızı zaten şunu seçmiştik. Bunun içerisinde grubumuz belli. Bunlar da taglarımız. Değil mi? Bunların hepsini ne yaptık? Taglarımızı buralarda gösterdik. Sonra ne diyor? Ee, hangi tag kullanılacak? Bunu söylüyorsun. Sonra da bu tag'a hangi değer yazılacak? Burada varyant tipinde bir değer kullanılmış. Yani string de olabilir, sayı da olabilir. Bu tamamen size ait. Dikkat edin, şu anda biz okuma işlemi yapmıyoruz. Okuma işlemini zaten çözdük değil mi? Şuradaki G U I'den çözdük. Biz şimdi sadece yazma işlemi yapacağız. Şimdi bunun için ne yaptık? Önce form show'a aktif ettik. Sonra bir hazır fonksiyonu buraya yazdık. Bu fonksiyonun parametreleri ise server var, grup ismi var, item ismi var ve değer ismi var. Şurada içeriğidir. Bir sonraki adımımız ise butonun kodlarını yazacağız. Şunu kopyalayalım. Sonra buraya gelelim. İçerisine bunu yapıştıralım. Arkadaşlar şuradaki e, grup adı. Grup adımız neydi? Okul idi. Hatırlayın. Oraya ne yazmışsanız bunu aynen buraya yazacaksınız. Bunu unutmayın.
Evet. Şurası ise tagın adı. Ha, tagı bilmiyorsanız şuraya bir tane edit kutusu getirelim. Edit küçük harfle yazayım. Heh, getirdim. Şurada dursun. Şunu çift tıklayalım. Sağ tıklayıp clipboard'a. Yani M sıfırdır bu tagımızın adı da. Hemen de text olayına bunu yapıştıralım. Şuradaki tek tırnakları kaldırın, unutmayın. Bunu kodun içerisine de yazabilirsiniz. Ya da böyle bir edit kutusundan parametre alıp direkt şuraya da koyabiliriz. Buraya da edit bir diyeceğim. Tamam. Değeri ne olacak arkadaşlarım? Değeri sıfır ya da bir değeri olacak. Boolean tipinde olduğu için. O yüzden buraya bir edit kutusu daha getiriyorum. Ve bunun içeriğini default olarak sıfır değerini veriyorum. Bunun adı ne? Edit iki. Bunun adı ne? Edit bir. Güzel. Buraya geliyorum. Bu da edit iki olacak. Tamam. Şuraya da bir mesajı Türkçeleştirelim. Ne diyeceğiz? P L C'ye yazılamadı. Eğer bir yazma işlemi gerçekleşmemişse bu mesajı gösterdik. Evet. Şimdi artık işlemimiz tamam. Derleyelim. Çalıştıralım. Bakın şu anda true değeri çıktı. Şu taga yazacağım. Şu değeri yazacağım. Gönder. Bakın false geldi. Hemence tekrar çalıştırıyorum. Bitti. Gecikmesinin sebebi ne? bin milisaniye olduğu için. Yani taramayı biz bir saniyelik yapmıştık. Evet, böylece hem okuma işlemini hem de yazma işlemini P L C'ye bitirmiş olduk arkadaşlar.